Çok tatlı bir eve geldik. Ev sahibi karşıda oturuyor. Biz de şimdi burada kalacağız. Östersund diye bir şehirdeyiz. Böyle tatlış bir evde kalacağız. <laughs> Burası da banyosu. Ay. Çok yorulduk ya. Adam da karşıda oturuyor.
Ha, merhaba.
<laughs> Kral.
Bir tık gerginlikle biliyorsun 7 saattir de araba kullanıyorum.
İyi adam.
Kanka ayağıma sağlık ya valla.
Öldüm oğlum.
Mustafa varsa sıkıntı yok kanka.
Mustafa.
Allah Allah, adam hatıra defteri bırakmış lan. Hatıra defteri.
Tatlı bir amcaya benziyor, değil mi?
Thank you very much for your attention and kindness. We wish you happy new year. Allah Allah, Marcelo. Has.
Marcelo Çalıska mı?
Oğlum çok tatlı. Türk geldi mi acaba hiç?
Nasıl üzelim ki amca?
Oğlum ne tatlısın amca sen ya. Allah Allah.
Hala kim bilir multimilyarderdir ama.
Dear Goran, thanks for your hospital and friendliness. We loved your beautiful place. Şu an rahatladım lan. Ninni. Allah Allah, minnoşa bak. Biz de giderken yazarız. Türkçe yazacağız. Oha, India'dan falan gelmişler. Frans. Başka nereden var?
Ama çok güzel.
Berlin.
Çok net.
Yazma kardeşim anı defteri. Biz de yazarız.
Keşke şey yapsaymışız, alsaymışız.
Hadi bakalım.